Sosyal, sanatsal ve alan yeterliliklerinin tamamını hesaplayan ve ona göre değerlendiren bir sistemdir. Öğrenciler bu yeterliliklerinin tamamında aldığı puan ortalamasıyla sınavsız olarak üniversiteye geçebileceklerdir. Alim IŞIK, Kütahya Milletvekili ve arkadaşları.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılmıyoruz Sayın Başkanım.
Hükümet katılıyor mu?
Katılmıyoruz Sayın Başkanım.
Evet, önerge üzerinde söz isteyen Alim IŞIK, Kütahya Milletvekili. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan yüz doksan dokuz sıra sayılı kanun teklifinin on dördüncü maddesinde verdiğimiz önerge hakkında söz aldım. Saygıyla selamlıyorum hepinizi. Öncelikle bu kanun teklifiyle iki olumlu e, konuya değinmek istiyorum. Birincisi sekiz yıllık kesintisiz eğitimin süresi tartışılabilir. Her ne kadar e, dediğimiz gibi olmasa da ikiye bölünüp birinci sınıfa gidenle sekizinci sınıfa giden yedi yaş farklı iki çocuğun aynı ortamdan ayrılmasını e, getirmesi nedeniyle, ancak maalesef bunu ortadan kaldıracak düzenlemeyi yapamadık. İlkokulla ortaokul ihtiyaçlara göre beraber olabilecek veya ortaokulla lise yine ihtiyaçlara göre beraber olabilecek. Dolayısıyla bu olumlu düşünce de maalesef uygulamada e, gerçekleşmeyecek. İkincisi de sekiz yılın on iki yıl zorunlu eğitime dönüştürülmesi. Değerli milletvekilleri, şimdi sizlere samimiyetle bir şey söylüyorum. Sayın Başbakan Güney Kore'ye giderken uçakta söyledi. Sınavsız bir üniversite geçiş sistemi düşünüyoruz diye. İşte size bir fırsat. Gelin bu önergeye destek verin. Sayın Başbakan'ın her ne kadar bu kanun teklifi hazırlanırken aklına gelmeyen ama sonradan bir şekilde bunun olabileceğine inandığı için bu beyanatı veren açıklamasından sonra buna evet deyiniz. Aksi takdirde bugün sınav sistemine odaklanmış hem öğrenciler hem aileler yine neyi değiştirirseniz değiştirin ızdırap çekmeye devam edecekler. Değerli milletvekilleri, A K P iktidarları dönemiyle Ö S Y M kirlenmiştir. Üniversite giriş sınavlarında hırsızlık yapılmıştır. Sorular çalınmıştır. K P S S sınavlarında hırsızlık yapılmıştır. Sorular çalınmıştır. Öğretmen atamalarında hırsızlık yapılmıştır. Sorular çalınmıştır. Ama bunların sorumluları bulunamamıştır. Yarından sonra, yani bir Nisan'da yapılacak üniversiteye giriş sınavında, Y G S sınavında yine milyonlarca öğrenci aynı endişeyle bu sınava girecekler. Dolayısıyla acaba benim hakkımı hangi hırsız çalacak, hangi yandaş çalacak ve iktidar yine bunu takipsiz bırakacak diye endişeyle bu sınava hazırlanmaktadırlar. Dolayısıyla bunun mutlaka çözümlenmesi gerekiyor. Sayın Bakan burada değil. Biraz önce sordum. Değerli milletvekilleri, Sayın Bakan'ın döneminde ve önceki Milli Eğitim Bakanlarınız döneminde Bu ülkede taşımalı İlköğretim Yönetmeliği'nin bir maddesine takılmasından dolayı on altı bin ülkenin okulu kapatıldı. yüz altmış bin derslik boş çürümeye terk edildi. Şimdi sordum, bu sistemde bunlar ne olacak? Cevap yok. Kaç milyar dolarlık bir ödenek ayırmak gerekiyor. on sekiz yıl boyunca tablet, bilgisayar ve donanımlar için bir madde getirdiniz. Buradan ne kadar sisteme para aktarılacak? Cevapsız kaldı. Şimdi bu önerdiğimiz önergede öğrencilerin bütün, bütüncül bir değerlendirme sistemiyle ortaöğretim başarı puanlarına dayandırılan ve doğrudan sınavsız üniversiteye girişini sağlayan bir önergemiz var. Buna evet demeniz gerekiyor. Değerli milletvekiller, biraz önce Sayın, Sayın Grup Başkan Vekili ilklerden bahsetti. Sayın Başbakan'a haksızlık yapmaması lazım. B O B eş başkanlığını söyleyecek. Bu önergenizle, bu teklifle bakınız hangi haklar alıyorsunuz? Şu anda mesleki eğitiminde mevcut iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasanın yirmi, kırk beşinci maddesinde yüzde onundan az olmamak üzere dikey geçiş kontenjanı veriyor. Siz en fazla yüzde onla sınırlıyorsunuz. Yine bu kırk beşinci maddede üstün yetenekli, sanat ve sporda başarı almış, TÜBİTAK tarafından olimpiyatlara kazanmış öğrencilerin sınavsız olarak üniversite yerleştirme hakkını elinden alıyorsunuz. Bunları söyleyin. Bunları söylemezseniz haksızlık yaparsınız. Kendi çocuk